Merhaba arkadaşlar. İşçi Platformu bilgilendirme alanına bir kez daha hepiniz hoş geldiniz. Hepinize iyi bir gün, iyi bir hafta diliyorum. Evde ve dinlenmekte olan arkadaşlarımıza da iyi istirahatler diliyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki önümüzde bir kamu çerçeve protokolü sözleşme süreci var ve bunu yakından takip ediyoruz hep birlikte. Ee, biz size bu, bu haberleri gerçekleştirirken arkadaşlar bazı arkadaşlar yorum yapıyorlar. E, bunların bizle ne alakası var der gibisine. Biz de onlara şu cevabı vermek istiyorum ben buradan bu kanalın seslendiricisi olaraktan. Arkadaşlar önümüzdeki kamu çerçeve protokolü sözleşmesinde biliyorsunuz ki devlet kendi işçisine yüzde otuz zam reva görürken bazı yerlerde ücretleri yirmi iki bin, yirmi üç bin, yirmi dört bin, hatta oran olarak yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde yüz elli, yüzde yüz altmış bu seviyelere çıkmış durumda. Bunları gündemde tutabilmek için bunları yapabiliyorsa devlet de hükümet de kendi işçisine bu zam oranlarını yapabilirler. Yani e, kadrolu işçiye şu andaki totalde görülen on bir bin beş yüz taban ücret ve yüzde otuz gibi bir zam öngörülüyor. Bunun kabul edilebilmesinin mümkün olmadığını anlatmak için bu videoları size gerçekleştiriyoruz. Videoyu sonuna kadar izlemeniz hepiniz açısından, bilgilendirmeniz açısından önemli arkadaşlar. Ne dedik başlığımızda? Kadrolu işçi maaşları yirmi iki bin T L oldu. Bunun küsürü de var da biz çok kafa karıştırmasın diye böyle yazdık. Artvin Belediyesi ile DİSK Genel İş Sendikası arasında iki yüz otuz işçiyi kapsayan toplu iş sözleşmesi imzalandı. Artvin Belediyesi'ne bağlı Belyap'ta çalışan işçilerin maaşı geçen yıl Mart ayına göre yüzde yüz altmış artarak ortalama net ücretleri on dört bin T L olurken kadrolu işçilerin net aylık ücretleri de yüzde yüz kırk artarak yirmi iki bin yedi yüz elli T L oldu. Görüyorsunuz yani arkadaşlar, belediyeler yüzde kırklar, yüzde yüz kırklar, yüzde yüz elliler, yüzde yüz altmışlar, bunların videolarını daha önce size gerçekleştirdik. Bu oranlara çıkarken şu anda kamu çerçeve protokolüne gelmiş olduğumuz süreç can sıkıcı bir durum. yüzde otuz gibi bir zam öngörülüyor. Devam ediyorum haberimin detayına. Artvin Belediyesi'ne bağlı Belyap'ta çalışan işçilerin ma- maaşı geçen yıl Mart ayına göre yüzde yüz altmış artarak ortalama net ücretleri on dört bin T L olurken kadrolu işçilerin net aylık ücretleri de yüzde yüz kırk artarak yirmi iki bin yedi yüz elli T L oldu. Ben çok böyle detaylarını okumayacağım haberin size. Siyasi şeyler de var, konuşmalar. Oralara taraf çekmemek için arkadaşlar istiyorsanız yavaş yavaş geçiyorum. Kendiniz de videoyu duraklatarak okuyabilirsiniz. En iyi sözleşmeyi Artvin Belediyesi'nde imzaladık diyen DİSK Genel İş Başkanı, e, DİSK Genel İş Sendikası Şube Başkanı Selim Bilgin şunları söyledi. otuz gün sonra yeni bir bahara uyanacağız. Herkesin yüzü gülecek. seksen bir ilde iki bin beş yüz küsür belediye arasında yapılmış en iyi sözleşmeyi şu anda Artvin'de imzaladıklarını söylüyor. E, diyor ki arkadaşlar bu ücretlerin fazla olduğunu düşünmüyoruz. Yoksulluk sınırını biz değil devletin kurumu açıklıyor ve otuz bin T L'ye dayanmış olan bir yoksulluk sınırı olduğunu söylüyor. Ancak belediyenin mevcut imkanlarıyla ücretlerimize, ücretlerimize yüzde yüz kırk zam yapılmıştır. Göreve geldiği ilk günden bugüne kadar işçi kardeşlerimizin ücretlerini aksatmadan ödediği için ayrıca yaşadığımız zor ekonomik koşulları göz önüne al- alarak ücretleri de iyileştirme yaparak bugüne geldiğimiz için Sayın Belediye Başkanı'na da teşekkür ediyoruz dedi.
Belediye işçisi evinde mutlu çıkacak dedi diyor. Artvin Belediye Başkanı Demirhan Elçin şunları söyledi arkadaşlar. Göreve gelmeden önce de sonrasında da ücretler konusunda sizlerin canını sıkmayacağımı söylemiştim. Ne söz vermiştik? Belediye işçisi evinden işine gelirken huzurlu, belediyeden de giderken de mutlu bir şekilde gidecek. Bu ücret konusu ne kadar verirsek verelim, ne kadar üzerine koyarsak insanlar ücretler, ücretler ve gelirleri arttıkça yaşam standartları da ister istemez artıyor. Yani sanayici de olsanız ister istemez o kazanca göre yaşam standartlarınızı ayarladığınız için yeterli olmuyor. Enflasyonun olduğu yerde verilen hiçbir zammın kıymeti yok. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. İnşallah e, Cumhurbaşkanlığı seçiminde e, bunu yaptığımıza göre diyor iktidara geldiğimizde de daha iyisini yapacağız diyor arkadaşlar. Artvin'de ne yapıyorsak iktidarda da bunu yapacağız. Belyap personeli geçen sene bir Mart iki bin yirmi ikide en az ücret olan alan beş bin dört yüz lira alıyordu. Yaptığımız sözleşmeyle Artvin Belediyesi'nde Belyap işçisinin ortalama net asgari ücreti on dört bin lira olmuştur. Yani asgari ücret Artvin Belediyesi'nde on dört bin lira olarak belirlenmiş. Belyap işçilerine yapılan yüzde zam oranı ise yüzde yüz altmıştır. Kadrolu işçilerde de geçen sene on bir Mart'ta en az maaş alan kadrolu işçi dokuz bin dört yüz liraydı. Bugün yirmi iki bin yedi yüz elli lira aldıklarını söylüyor. E, siyasi dediğim gibi bazı şeyler var. Oralara taraf çekmiyorum. Sonuçta herkes izliyor. Cumhuriyet Cumhuriyet'in belediyesinde bu şekilde imza atan belediye başkanı ve DİSK Genel İş Şube Başkanı'nın bu birlikteliğinin altında imza koyacakları bu sözleşme bütün Türkiye'ye örnek olsun diye de bir temennide bulunuyor. İşçinin yanında olan, emekçiye değer veren, alın terinin hakkını veren bütün e, yöneticilere hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için, kanala abone olduğunuz için, kanala abone olup kendinize destek vermiş olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar sunuyorum. Hoşça kalın.